Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda çoklu evrensellik <laughs> macerasında arkadaşlar 2-1'ine Dark Hulk'un oraya bakacağız. En iyi kadro, en kolay yol ve arkadaşlar boss nasıl yine gıdıklanır diye bakacağız. Şöyle baktığınızda en kolay yol Yondu'yla başlıyor arkadaşlar. Yondu'yla başlıyor. Yol üzerinde açıkçası çok da zorlayacak bir karakter yok. Sadece şurada birazcık siper atma oynamaya dikkat etmek lazım. Onun dışında bir şey yok. Peki ne diyor? Mistik için diyor ki arkadaşlar burada mistikler rakiplerin üzerindeki bir takviyeyi etkisiz bıraktığında kalıcı bir hüner alırsınız. Her bir hüner %40, 10 tane aldığınızda da arkadaşlar bunu %400 saldırı gücü yapabiliyorsunuz. Kişisel alanda, yani rakibin üzerine şimdi bir takviye verilmesi lazım ki onu almak lazım. O da kişisel alan arkadaşlar. Rakibe yakınken her 3 saniyede bir hiddet alıyor rakip. Siz de bunu kapattıkça arkadaşlar saldırı gücünüzü arttırmış oluyorsunuz. Özel saldırı gücünüzü arttırmış oluyorsunuz. Boss'ta da Dark Hulk var arkadaşlar. Dark Hulk bir metal olduğu için direkt aklımıza Magneto geliyor zaten. Şöyle baktığımızda neymiş? 4 saniye zaman içinde muhafız aktif haldeyken bir darbe. Rakibi yere serdiğinde, yani aslında Magneto için yapmışlar biraz da bunu. İşte tekrar vurduğunuzda birazcık birazcık güç barı doldurur diyor. Otomatik blok ve kaçışları arttırma özelliği var. Hisler karşılıklı. Muhafız bir ağır ya da özel saldırıyla yere serilir. 4 saniye boyunca zayıflatıcılara karşı bağışık. Yani siper atıp ağır saldırı yaptığınızda bir 4 saniye daha siper atamazsınız diyor. Yetenek isabeti düşüklüğü var arkadaşlar. Savaş ya da sıvış var. Bu da arkadaşlar durdurulamaz etkileri veriyor. Magneto burası için güzel. O zaman şöyle takviye kapatan güzel mistikler. Mesela arkadaşlar ilk burada aklıma gelen kendi takviyesini kendi açan Doktor Voodoo direkt aklıma geliyor. Onu da baştan söyleyeyim. Evvela bir boss için Magneto'mu alayım. Kırmızı Magneto'mu alayım arkadaşlar. Sonra mistiklere baktığımda ah be, Clairvoyant'ın 6 yıldızını şeye koyduk değil mi? 5 yıldızını al. Doktor Voodoo dediğim gibi kendi takviyesini kendi açıyor ve kendi tekrardan geri verecek. Ondan sonra takviye kapatan Supreme olur, Doktor Doom olur. Doktor Doom'un hazır tavaları falan filan ve sendeletmeleri de güzel yapıyor. O yüzden bir tane de bunu yapalım. Onun dışında takviye kapatan kim var burada? Üstün Simbiyot, Longshot olabilir, Araf olabilir, Hood olabilir mesela. Hood da kapatıyor. Bir de Hood'u alalım arkadaşlar. Hadi bu şekilde yola bir çıkalım bakalım. 6 yıldız R2'de Hood'umuz vardı. Bufflanmış Hood'u bir de burada görmüş oluruz. Aşağı taraftan gittiğimizde ne veriyor? Bakın mesela kaplumbağa avı veriyor. Bu da rakiplerinin zırhlanmasını sağlıyor ki Aşağı taraf daha güzel gibi geliyor bana. Daha kolaymış gibi geliyor. Yani şurada bir tek Mysterio uğraştırabilir. Bir de belki Kara Panter ama bence pek bir sıkıntı olmaz. Biz arkadaşlar kolay olarak Star-Lord'un oradan gidelim. Çünkü aynı zamanda elemanlar zırh da açabilecekler. Bence burası daha cix olacaktır. Hadi bakalım. Star-Lord'a kimle girelim arkadaşlar? Yeni damadımız Hood'la bir giriş yapalım bakalım. Haydi bakalım Hood. Biliyorsunuz kritik attığı zaman eleman rakibin üzerine sendeletme atıyor. Bu da takviyeleri kapatıyor. Hop. Şöyle orta saldırı yaparak biliyorsunuz yeni Hood'umuzu o şekilde de oynayabilirsiniz. Sürekli orta saldırı yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir de görünmez yapalım. Birazcık mermi toplayalım. Değil mi hacı? Hop. Şöyle biraz daha yük atalım üzerine. L2 atarak arkadaşlar kader mührünü uyguluyoruz. Hop. Gel bakayım. 1, 2, 3. Hop. 20 tane yükü oldu. 21 tane oldu. Müsait bir vakitte şöyle ağır saldırıyla 92.000 vuralım. Kimseye de söylemeyelim ama bunu yaparken de. Bloğuna vura vura alacak mı? Aldı. Hudut kuşu <laughs> rakibini rahat bir şekilde yendi. Attığımız ağır saldırı artı 92.000 sektirdi. Fena değil. Burada daha çok özel saldırı hasarım yerine Hood'un kendi özelliklerini kullandık. Yeni Hood bayağı bir ekmek yapacak. Doktor Voodoo'yu da çıkalım arkadaşlar. Doktor Voodoo'dan sonra da Loa da atıyor rakibin üzerine biliyorsunuz ve bunları kapatabiliyor. Öyle tahmin ediyorum ki bunları kapattığında da kendisi otomatik olarak arkadaşlar hünerleri alacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi birazcık geride bekleyeceğim. Rakip birazcık zırh toplasın üzerine. Şöyle beklediğinizde zırhlanma alıyor. Çünkü 3 vurup arkadaşlar L1 atmayı planlıyorum. Zehir vermeyi düşünüyorum. Yeter bakalım bu kadar. 1, 2, 3 ve L1'i veriyorum. Bakalım hünere çevirecek mi? Evet, hepsini hünere çevirdi. Ve arkadaşlar saniyede ortalama 4K hasar veren zehirleri verdik elemana. Şöyle yakışıklı bir L2 atıyorum. 33.000 kritik gelse ne vururdu var ya. Öf, delifişek.com. Biliyorsunuz doktor bu da aynı zamanda sağlık da basan bir arkadaşımız. Öyle güzellikleri ve ponçiklikleri de var. 13.000'e 8.000'le arkadaşlar bu elemanı da gıdıklamış oldu. Doktor bu dediğim gibi kendi takviyesini rakibe kendisi açıyor. <laughs> Ve daha sonra da onu kapatabiliyor.
Ördekçik. Ördekçiye de Clairvoyant'ı kullanalım. Clairvoyant da üzerinde yükleri varsa her vuruşunda takviye kapatır. Artı L2 attığımızda da bir süre takviye açmasını engeller. Bunlar hep kendisine elektrik, yol, su, okul, hastane olarak geri döner. Gördüğünüz gibi bir hüner aldık bile. Rakibe yakın oynadığım sürece hiddetlerimi de alıyorum. At bakayım abisi. At şunları da rahat rahat oynayalım be ya. Tamam, takviyelerini yine kapattık. 5 tane oldu arkadaşlar. O zaman şöyle sağlık varken basalım. Gerçi sağlığımız full ama 43.000 son darbeyi kes. Yine burada Scarlet Witch'leri falan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da çok güzel burada. İş yapar, ekmek yer Scarlet Witch. Dediğim gibi önemli olan rakibin takviye kapatması. Takviye kapattığı sürece bir sıkıntı yok. Bu da okeydir. Geldik. Şampiyon. Di şampiyona da arkadaşlar küçük bir karakter kullanacağım. <laughs> 6 yıldız R3 arkadaşlar. Doktor Doom. Hadi bakalım bu vicdansız da dalalım bir de buraya. Bu direkt sendeletme attığı için arkadaşlar bir sıkıntı yaşamıyor. Aslında direkt L3'e bile gidebilirim bununla yani. Ben L3'e çıkana kadar eleman birazcık da takviye kapatsın. Ne olacak yani? Çat bir ağır saldırıda. Bu şu anda 3 tane hüneri aldım. Tamam, sen şimdi bir özel saldırı at. Beni yorma hacı. Bir de zırhlanma aldı. Öf, hiddeti de geldi. Biliyorsunuz eleman onu durdurulamada çevirmek için kullanır. Şunu yapıştırıyorum. Ve Doktor Doom rotasyonu var. Bununla ilgili bir tane video atmıştım kanala yakın zamanda. Rotasyona doğru gidiyoruz. Bir de yakışıklı L1. Arkasına da mefta yapan L2. 35 bunda ilk darbe. <laughs> E tabi şimdi o kadar hünerle bırak vursun o kadar da. Bak Kara Panter çılgın ve çetrefilli. Kara Panter'i severim. Biliyorsunuz bunun üzerinde zırh varken siper atmaya çalışırsanız güzel gözlerinizden öpüyor arkadaşlar.
Bunu kimle alalım? Clairvoyant olur. Doktor Voodoo. Doktor Voodoo alalım. Çok fazla takviye atacak üzerine. Deli gibi atacak. Hele o zırhlardan 5-6 tane falan direkt atıyor. Biz de o esnada yakışıklı bir L1 atarız. Çiftli de L1 atarız. Keyfimize bakarız isimli çalışma. 1, 2, 3, 4. Hadi bakalım bir L1 atalım Alican. 8 tane zehri verdik. Az geri çekil. Yine ortalama 4K 4K saniyede veriyor. Şu gördüğünüz yarım saniyede bir her birim. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir L1 atarak hem hüner sayımı 10'a çıkartacağım, maxlayacağım. Hem de <laughs> gördüğünüz gibi zehir hasarı saniyede 5K civarında. O onu zaten mefta edecektir. Son vuruşu da tekli darbede atıyorum arkadaşlar. Kara Panter'in açtığı zırhlar bir gün onu tırmalar isimli çalışmayı da <laughs> izlemiş olduk. Ve son olarak da arkadaşlar bu vicdansız Mysterio. Mysterio biliyorsunuz zehire karşı bağışıklı. Onu da Hood'la tartaklayalım. Hood'la dövmeyi deneyelim. Hood'la sadece orta saldırı, yani iki orta iki orta çekil. Yani kısa kısa vadede elemanın üzerine bolca yük toparlamaya çalışacağız. Şimdi bir görünmez olalım. Görünmez adam. Yani açıkçası hünerleri falan çok şey yapmıyorum, iplemiyorum özel saldırı hasarı için. Benim aklıma daha ziyadesiyle bir tane orta yapacağız arkadaşlar. İki orta, güzel bir L2, ağır saldırı için kendimi hazırlıyorum. L1'ini attı. Aa, süreler bitmek üzere acılar. Ve bir ağır saldırıyla kaç vurduğunu görmedim. 100 küsur bin, 108 bin mi, 128 bin mi tam görmedim ama Hood'la zemini hazırladıktan sonraki zemin hazırlaması da oldukça kolay. Ekmeğinizin peşinde oluyorsunuz ve geldik boss'a. Bakalım kağıt üstünde yaptığınız matematik <laughs> burada da tutacak mı? Ben Manyetör'e hep direkt ağır siper ağır saldırıyla başlamıyorum arkadaşlar. İki güç barım dolduktan sonra siper ağır saldırı deniyorum. 270 bin canı var. Yani bana ortalama bir 20 bile şeyim olsa, hünerim olsa o bana yeter. İki güç barım dolana kadar normal dövüşüyorum ki çok hızlı olsun ha, böyle yavaş yavaş şey yapmayalım. Aha direkt yetenek isabeti düşüklüğü de aldık, hadi bakalım.
Hop, durdurulamaz etkileri severler. Oo, yakalandı. Niye özel saldırı atmıyorsun hacı? Şimdi elemanın maksat burada yere düşürmemek, dediğim gibi L2'ye kadar. Artık ufak ufak düşürebilirim ama çok kötü köşeye sıkıştım. Tamam, artık başlayabilirim. O yetenek sahibi düşüklüğüne etkilenmiyor herhalde bu şeyler. Bakacağız. Hop, bir daha 2'ye kadar çıkardık. <laughs> Yavrum benim daha yeni başladı. Ama özel saldırı atmama hissiyatı görüyorum. Böyle çok seviyor sanki atmamayı. Niye acaba böyle bir şey hissediyor? Gel bakalım. İki tane hüner oldu. Şimdi artık ufak ufak hünerlere çıkalım. Abi hiç yeteneğini kapatamadım elemanla. Sakin. Sakin. Birazcık hüner basalım. 24 hüneri gördüm arkadaşlar. Direkt basıyorum. Metal gördüm mü ilk aklıma kırmızı mı? Aa, hiç vuramadım. Aa, şey vardı üzerinde değil mi? Tüh. Yanlış yaptım. Niye? Çünkü rakibi yere serdikten sonra beklemedim arkadaşlar. Orada hata yaptım. Üzerinde çünkü iptalden etkilenemezler vardı. Yani şeyi veremedim. Zırh kırıklarını veremedim arkadaşlar. Zırh kırıklarını veremediğim için de güzel hasar veremedim ne yazık ki. Gerçi bir daha olur mu bilmiyorum ama <laughs> düz vuruşla da artık aldık. Neyse. İşte tecrübe böyle. Yapılan yanlışların <laughs> ders çıkarılması oluşan mevzuya Erzincan'da tecrübe diyorlar. Elemana düz vura vura dövdük yalnız ha. Gel bakalım. Çarp. Tamam. Bir tane daha yaptık. Bir tane daha yaptık. Ben size bir şey söyleyeyim. Bence bu kadarı bile yeterli ya. 6 tane hünerle alırız bence bu sefer. <laughs> Pek de bir canı kalmamış zaten. Yine mi alamadık? Ulan yine bu da mı gol değil be? 23K. Zırh kırığını vermiyor. Ondan dolayı demek ki. O zaman abi düz döveceksin ya. Allah yarattı demeyeceksin vicdansızı. Çat çut çat çut tokatlayacaksın. Gel kardeşim. Çift hiddetim de var ne güzel. Senin ben kafanı kıralım. Diyerek <laughs> düz dövdük abi. L3'ler işe yaramadı. Demek ki L2 spamlayacağız burada. Tamam. Olay o zaman burada L2. Böylece beraberce tecrübe kazandık. Bu da arkadaşlar 2-1 olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Olur da destek olmak isterseniz beğen butonuna yapıştırabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.